Günahında ısrar ediyorsan, günahını bir türlü bırakamıyorsan benden sana 5 tane çözüm. Bak bakalım hangisini yapabileceksin. Birincisi, eğer Rabbine karşı gelip günahını işlemek istiyorsan onun mülkünden çık. Onun mülkü olmayan bir yere git ve günahını orada işle. Onun gökyüzünün altından çıkabilir misin? Onun mülkünde günah işlemeyi nasıl cüret edersin? İkincisi, eğer Rabbine karşı günah işlemek istiyorsan onun rızkından yemeyeceksin. Hem onun rızkını yiyorsun hem de ona karşı geliyorsun. Bu ne cesaret, bu ne hadsizlik. Üçüncüsü, Rabbine karşı günah işleyeceğin vakit gizlen. Onun göremeyeceği bir yere git. Günahını orada işle. Böyle bir yer bulabilecek misin? Asla. O sana bakarken günah işlemeyi utanmıyor musun? Dördüncüsü, günahını işlerken ve ölüm meleği Azrail gelirse beni biraz geciktir, daha tövbe etmedim de diyebilecek misin? O seni bekler mi? Vakit geldi mi? Ne bir saniye ileri ne bir saniye geri. Beşinci ise yarın mahşerde Allahu Teala sana sorduğunda ey kulum neden bana isyan ettin? Neden bana karşı günah işledin? Allah'ım ben sana karşı günah işlemedim ki diyebilecek misin? Allah'ın huzurunda inkar edebilecek misin? Onun huzurunda yalan söyleyebiliyorsan söyle. Ölüme dur diyebiliyorsan de. Başka bir rızık buluyorsan ye. Ondan saklanabiliyorsan saklan. Ama yapamazsın. Hiçbirini yapamazsın. O halde ondan kork. Ondan utan. Ve gayri tövbe et. Çünkü hala yaşıyorsun. Ve hala bir şansın var. Onu kaybetme.